Şehirdeki yaşam kalitesini arttırmak için altyapı projeleri, çevre düzenlemeleri ve sosyal projeler gibi birçok alanda özverili çalışmalar gerçekleştiren Şabanözü Belediyesi yılın en başarılı hizmet belediyeciliği ödülüne layık görüldü. Belediye Başkanı Faik Özcan geliyor.
Değerli konuklar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında bizleri bu ödüle layık gören Aslan Medya Yapım'a çok teşekkür ediyoruz. Evet, bizim Çankırı'da ve Şabanözü'nde tek derdimiz marka değerimizi yükseltmek. Çankırı'nın ve Şabanözü'nün marka değerini yükseltme çabası içerisindeyiz. Bu ödülü şahsım adına değil sadece çalışan arkadaşlarımla birlikte Şabanözü'nün güzel insanlarına ve Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimiz adına alıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Şabanözü Belediyesi Belediye Başkanı Faik Özcan yanımızda. Ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Gerçekten çok mutlu hissediyorum. Bu yılki ikinci ödülümüz. Daha önceki yıllarda da ödüller aldık Şabanözü'nde. Projeler kapsamında ödüller almıştık. Şimdi Hizmet Belediyeciliği kapsamında da bu ödüle layık gördüğümüz için Aslan Medya grubuna da bu anlamda teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Organizasyonumuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, organizasyonumuz çok kıymetli ve güzel bir organizasyon. Değerli konukların ve katılımcıların olduğu bir organizasyon. Bu kadar değerli konukların içerisinde bizler de Şabanözü Belediyesi olarak olduğumuz için mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.